Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History 2'de kaldığımız yerden hep beraber devam ediyoruz. Bir önceki video sıfır izlendi. Ama ben yine de çekiyorum. Bu videoda Irak'ı alacağız başlıkta da gördüğünüz gibi. Şimdiden ordu yerleştirmeye başlıyorum.
Denizde geçen bölümler. Macera.
Evet arkadaşlar, ordularımızı yerleştirdik. Birazcık kredi alıp şu cepheleri güçlendireceğim. Ve Irak'a hızlıca savaş ilan edeceğiz. Türkiye gel. Kredi al diyeceğiz. Süreyi kısaltalım. Hızlıca Mardin'e ordu basalım. Bir de şu köşeye Ercis'ten ordu basalım. Tamam. Paramız eksideyken savaşa girmeyi en sevmediğim şey ama yapacak hiçbir şey yok. Neyse. Hızlı savaşa başlıyoruz. Arkadaşlar burada yeni bir challenge başlatıyorum videoda. Böyle arada bir başlatacağım. Videoyu yorumlarına bu videoyu çektiğim tarih, yani ilk gün izliyorsanız bu videoyu çektiğim tarihi yazabilirseniz sizin kanalınız varsa abone olup like atacağım. Ve sizin yorumlarınız hepsine kalp bırakacağım. Nedense konuşamadım. Oh, işte bunu hiç sevmiyorum. Mosul'da ordu sıkışıklığı oldu. Olur onları geri çekebiliyoruz mu? Sıkıntılı bir şey oldu da neyse. Orduyu geri çektim. Erbil'e takviye olarak göndereceğim. Saldırdılar ama başaramadılar düşürmeyi. Sincar'a ordu gönderelim. Kaydırma. Buna Kerkük'e saldıralım. Buradan Bağdat'a. Böyle çok hızlı aldık aslında. Yani video 2 dakika. Oo, iyi orduyla çıktılar ya. Ne yapacağız? Yani ilk defa böyle bir orduyla yakaladım Irak'ı. Çok ağır bir sıkıntı ya bu. Şimdi hızlı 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 kredilerimizi alalım. Bir tane daha alamıyoruz. Markada da ordu çıkmaz ki ya. Buralar kötü şehirler. Türk şehirleri değil buralar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ki Irak ordular bizi biraz zorlayacak gibi ya. Sıkıntı şu arkadaşlar. Şimdi aslında biz çok sıkıntı çekmeyiz savaşta.
Ama ordu basınca ordu hareket ettirmemiz ki Irak bir şehrimizi yağmalamaya başladı bile. Kaşmir'i yağmalamışlar. Hemen hızlıca takviye desteklerimizi getirdim. Ordularımızı hatta Kobani'de çıkaramıyorum. Yine hareket puanı yok. Neyse hızlıca şu orduları da paylaştıramıyorum ki ordu yok. Aslında çok bir orduları yok yani. 10 binlik bir orduyla neredeyse çıktılar. Ama o 11 ordu askerimizin en az olduğu cepheye çıktı. Keşke kredi zamanlarını aza indirseydik ya. Hiç aklıma gelmedi hiç. Neyse Bağdat bizde mi? Tamam. Bağdat önemli. Bağdat'ı korumalıyım. Bağdat düşerse savaşı tekrardan döndürmüş sayılacaklar ki savaş şu an kimin lehinde arkadaşlar, ona da bakalım. Başkente düşen şeyin lehi zaten imkanı kalmıyor onların lehi. %39 saldırganların lehinde şu an savaş. Şöyle bir barış anlaşması da imzalayabilirim. İmzalayamıyoruz. Oha. Çok sıkıntılı bir savaş bu. Yok ben alırım ya. O. Arkadaşlar az önce tam olarak popomun altında sandalye kırıldı. Videoyu durdurmak zorunda kaldım da. Şimdi biz pakta düşüyoruz. Az şaka bak nereye ya? Tövbe estağfurullah. Hiç mi alamıyoruz kredi? Hiç alamıyoruz. Ben bu orduyu şöyle ufak ufak dağıtarak. Sanki orduyu biraz toplamış gibiyim de. Ya aslında ilk Irak'a saldırmak lazım. Çünkü Irak daha güçlü. Arkadaşlar ondan dolayısıyla baksanıza arkadaşlar tüm saldırmış şeyleri aldım şu an. Çok az bir güçleri kaldı. Ama yayılarak saldırabiliyorlar. Şu savaşta ordu basacak toprakları kalmadı. Yani bu demek ki artık hiçbir gücü kalmadı. Ordu basacak topraklarının olması lazım. Ama yok. Ordu basamazlar. Burada İskenderun düştü. Suriye topraklarını boş verdim de İskenderun düştü ya. Suriye topraklarını kurtarırız. Onlar basit topraklar da.
Arkadaşlar ellerinde ne kadar ordu varsa o ordularla yaşayacaklar. Ama Basra'da işte o cephede biraz orduları var. Gaziantep'te düştü. Kobani tekrardan düştü. İskenderun'un cephesine. Bak bu saldırı yapmaz. Buna boşuna saldırdık. Saldırdık öyleyse. Oradaki ordularımız az kalmış. O yüzden oraya takviye destek göndermemiz şart. Aslında şu an ordumuz keşke bu cephede olsaydı da. 5000 ordu var. 5000 5000 ya. Şöyle bir denizden geçirip de güzel bir trollemiş olsaydık. Latakika da geri düştü. Abi Adana'ya, Kozan'a falan girdiler. Abi en yakın kredi ne zaman bitiyor ona bakalım. Oh shit. Hiçbir çaremiz kalmadı. Arkadaşlar ben buraları kessem mi acaba? Bilmiyorum ki. Sonra hile olduğunu düşünenler olacak. Kudüs düştü. Ben buraları durduracağım. Ama hile yapmadığımı göstermek amacıyla şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada 15.000 ordum var. Hiçbir şekilde takviye eklemeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Aslında video bitmedi de neyse. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar, Irak'ı mağlubiyete sokmuş durumdayız. 13.000 ordu kaldı gördüğünüz gibi. Ve Irak son topraklarda kaldı. Basra'dan da kovduk onları tamamen. Hızlıca bu orduyu buraya doğru çekmeye başlayalım. Çünkü orada şimdi bir şeyler yapar bunlar. Beklenir bunlardan onlar. Şu hareket. Ve burada zaten orduları sıfır kaldığı için ki tam savaş bitti. Krediler ödendi. Şimdi hızlı tüm Irak'ı aldık mı? Bu bölüm uzun bir bölüm oldu benim. İstiyordum şu Kuveyt'i, Filistin'e, sonra Kıbrıs Adası'nı, Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı falan alalım. Ama bu bölümlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Wow.